Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle birlikte bir dikdörtgen sorusu çözmeye çalışacağız. Çizim sorusu olacak. Vakit kaybetmeyelim, sorumuzu çözmeye başlayalım. Sorum şöyle ifade edilmiş. Bir ABCD dikdörtgeninin AB kenarı üzerinde BDC ve EDA açıları eşit olacak biçimde bir E noktası alınıyor diyor. BD doğru parçasının orta noktası F olmak üzere AD 6 birim, BE 9 birim ise EF kaçtır diye bize sormuş. O zaman ilk işimiz bir dikdörtgen çizmek olacak. Şöyle bir dikdörtgen şuraya yerleştirmeye çalışalım. Dikdörtgenimizi çizdik. Şimdi köşelerini yazalım şuradan. Şurası A noktası, şurası B noktası, şurası C, şurada D olsun. Öncelikle bakın BD doğru parçasının orta noktası F olacak demiş. Öyleyse şuradan BD köşegenini şöyle bir çekelim biz. BD'yi çizdik buradan. BD'nin orta noktasının ne olduğunu söylüyor? F noktası. Yani BD ile DF ne olacak? Birbirine eşit. Bu işlemimiz tamam. AB kenarı üzerinde bir E noktası almamızı istemiş. O zaman şuradan D noktasından EDA eşit olacak şekilde dediğinden dolayı arkadaşlar şöyle bir E noktası alalım buradan. Şurası D noktamız olmuş olsun. Şimdi verilen ifadeler gereğince BDC açısı, BDC yani şuradaki açı alfa geldi. EDA açısı yani şuradaki açının da alfa olduğunu söylemiş şuradaki ifade gereğince de. AD'nin 6 birim olduğunu söylüyor. Bir de buradan BE'nin 9 birim olduğunu ifade etmiş. Bize neyi soruyor arkadaşlar buradan? EF kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. O zaman şunu da çizelim. Şuradaki noktanın da şu uzunluğunda x olduğunu ifade edelim. X'i bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şuraya da ne diyecekmişiz? X diyeceğiz. Şimdi bariz bir şekilde benzerlik yazacağımız garanti zaten. Dikkat edersen karşılıklı kenarlar eşit olduğundan şurası 6 gelecek. Ben şuradaki parçaya A dersem A artı 9 A, B, DC de buradan ne gelecek? A artı 9 gelmiş oldu. Şimdi ben şu açıya beta dersem bak alfa beta 90 oldu. Alfa var 90 var. O zaman şuradaki açımdan ne geldi? Beta. Şu üçgenle şu üçgen arasında ne yapacağız? Benzerliği yazacağız. Yazalım o zaman. Küçükte alfanın karşısında A var. Büyük üçgende alfanın karşısında 6 var. Büyük üçgen, küçük üçgende beta'nın karşısında 6 var iken büyük üçgende dikkat edersen beta'nın karşısında A artı 9 var. İçler dışlar yaptık. A çarpı A artı 9 ifadesi buradan neye eşit oldu? 36'ya. O zaman A yerine şurada 3 yazarsam dikkat edersen burası ne geldi? 3 çarpı 12. Yani ifadeyi sağlıyor. O zaman A'mız buradan kaç gelecekmiş? 3 birim. İşimiz bitti mi? Az kaldı arkadaşlar. Şimdi şuraya dikkat edin. Bakın ADB üçgenine bakıyorum. F noktası orta nokta. Eğer sorunun içerisinde orta nokta mevcutsa aklımıza gelmesi gereken ilk ifadelerden bir tanesinin olması lazım burada? Orta taban. O zaman bu sorunun gidişatı için yapmam gereken işlem orta taban çekmek. Nereye göre? AD'ye göre paralel çekeceğim. Şuradan orta tabanı çekiyoruz arkadaşlar.
Şurası 90. Şuraya da H noktası derseniz bakın burası orta nokta olduğundan dolayı dikkat ederseniz tamamı 12 idi. O zaman şu HB parçasının 6 kalacak. AH da 6 olacağından EH'a ne düştü? 3. Orta taban tabana paralel ve tabanın yarısı olacaktı. Taban da 6 geldi. O zaman buraya da ne düştü? 3. Eğer soruda şuradaki açıyı sormuş olsaydı dikkat edersen burası 45 45 90 üçgeni. Buradaki açımız da 45 gelecekti. 45'in karşısı 3 ise buradan da x'imiz kaç gelmiş oldu? 3 kök 2. Yani doğru seçeneğimiz ne geliyor arkadaşlar? 3 kök 2 birim gelmiş oldu. Umarım faydalı bir soru olmuştur arkadaşlar. Olsun. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun arkadaşlar.